Sibel Hanım çok zor bir durumda, nefes alamaz bir pozisyondaymış ama geçirdiği süreci kendileri daha önce anlatacak size zaten. Beyindeki bir anevrizma kanamasından dolayı yaşadığı bir süreç var. Ondan sonra da bir yoğun bakım süreci, entübasyon süreci var ve nefes borusunda çok ciddi bir darlık oluştuğu için çocuk bebek boyutundaki entübasyon tüpüyle bile entübe edememişler. Nefes borusundan geçirememişler ve bu durum tabii çok ciddi hayati bir risk oluşturuyor. Anıl Bey de tabii o çaresizlik içerisinde ve geçirdiği tam depremden önceki dönem daha sonra da o daha kompleks hale getirdi tabii olayı. Bir çare arar vaziyette bana telefonla ulaştı ve buraya getirmek istediğini söyledi bana ve o durumda bir hastanın transferi, nakli çok ciddi riskler içerir. O nedenle o zaman biz kendisiyle konuştuk, oradaki anestezi hekimiyle görüştürdü beni, onunla görüştük. Uygun bir yerden uygun bir kanül ayarlattık ve orada trakeostomisinin açılmasını sağladık ki nefesi güvenli bir hale gelsin. Ondan sonraki süreci hayati risk olmadan düzenleyip yapabilelim, sürdürebilelim diye. Çok şükür onu da orada başardık ve işin ilginç tarafı kaderin bir cilvesi. Biz bu süreçleri bir bitirip sonlandırdığımızda ve Sibel Hanım trakeostomi ile nefes alabilir hale geldiğinde artık beklemek üzere cumartesi günü taburcu oluyorlar. Pazar günü deprem oluyor Antakya'da. Ve olduğu hastane yıkılıyor. Yanında birçok hasta, yanında yatan birçok hasta maalesef bugün aramızda değil. Hepsine tabii rahmet diliyoruz. Çok zor süreçler ve tabii o hastalığın ve bu problemlerin verdiği stresin üzerine bir de böyle bir dönemden geçmeleri ailecek onları çok etkilemiş durumda. Şükür ki biz bugün buradayız, beraberiz. Çok güzel ve çok kompleks bir ameliyattan sonra onların hepsi temizlendi. İşte bugün Sibel kendisi de anlatacak. Gayet güzel, nefesi rahat, sesi güzel, morali düzeldi. Yüzünde bir daha gülücük görebildik ve bizim için en büyük mutluluk bu. Geldiğinde çok zor durumdaydı gerçekten. Ne konuşmak istiyordu, ne konuşabiliyordu. Ama şu an gayet iyiyiz. İki evladı var. İnşallah onlara uğurlayacağız birkaç gün içerisinde.
Ben 5 ay önce beyin kanaması geçirdim. Eve geldikten sonra bende bir nefes problemi oluştu. O en son artık son durum tam kapanma sürecinde beni kulak buruna gönderdi. Orada zaten o günden sonra artık ben ambulansla hastaneye taşınmaya başladım. Nefes problemi. Ayağa kalkıyorum, nefesim kilitleniyor yani. Çok kötü günler geçirdim. Cumartesi günü hastaneden çıktım. Çıktıktan sonra zaten 2 gün sonra orası da yıkıldı depremden. Çoğu insan öldü.
Ben o arada depremden eve geldim, dinlenemedim zaten. Yoğun bakımdan çıkmış insanım. Bir hafta arabada uyudum. Çok sıkıntılar çektim. Ama eşim hocamızla her zaman irtibat halindeydi. Sağ olsun hep içimizi rahatlatıyordu. Bir özgüven geliyordu. Hani rahat oluyordum. Sağ olsun ondan. Benim konuşmam, çok mutluyum konuştuğum için. Güvenerek geldim hocama. Ondan Allah binlerce kez razı olsun. Şimdi mutlulukla çocuklarıma kavuşmak istiyorum. Onlar da sesimi duyunca çok mutlu oldu. Konuşamıyordum. Konuşamıyordum. Psikolojim çok bozuk. Yani o herkes oturuyor bir sohbet halinde. Ben konuşamıyorum. Kendimi aciz hissediyordum yani. Çocuklarım bana bir şey söylüyor, cevap veremiyordum. O deprem anında zaten çocuklarıma yani ben buradayım diyemiyordum. Hocamla irtibat halindeyiz. Hemen olmaz zaten dedi bu ameliyat. Yeri zamanını bekliyordu zaten. Bekledik yani. Ondan sonra hocam gelebilirsiniz. Evet ameliyat olabilirsiniz dedikten sonra İstanbul'a geldik. Geçen çarşamba ameliyat oldum. Şimdi çok şükür sağlığım yerinde. Konuşabiliyorum. Sesim aynı.
Yoğun bakımdan bir yer açtı. Hemen ambulansla oraya gittik. İşte trakeostomi delik açıldı. Tabi bu arada ben Sina hocamla sürekli irtibat içerisindeyim. Hani ambulans uçakla buraya bile gelmeyi düşündük ama Sina hocam kaybedersiniz dedi. Yani siz orada şimdilik bir trakeostomi açtırın. Ondan sonraki süreci beraber takip ederiz. 20 gün orada kaldıktan sonra cumartesi günü biz taburcu olduk yoğun bakımdan. Zaten biliyorsunuz pazar günü gece çok büyük bir deprem yaşadık. Şimdi yoğun bakımdan çıktık. Eşim daha kendinde değil. Gece saat 4'te deprem oldu. Hani ne yapacağım şaşırdım, hemen hocamı aradım. Hocam ne yapabilirim? Panik yapma dedi. Şu an hayati bir riski yok. Zaten beni sürekli hocamız yönlendiriyordu. Ben siz dedi aradığımda ameliyat için gelirsiniz. Çünkü ameliyatı doğru zamanda yapmamız lazım dedi. Yani acele etmemiz lazım. Buraya gelene kadar tabii eşim psikolojisi bayağı kötüydü. Ben bayağı kötü. Yani akrabalarım o keza. Bizi seven insanlar çok üzülüyordu. Ama buraya geldik. Yani Sibel Hanım'ın şu anki durumuyla hani ameliyattan önceki durumu buradan İskenderun'a kadar bir mesafe var diyebilirim. Sürekli güçlü olmak istiyorum ama hani beyin kanaması geçirdik. Arkasından bu nefes daralması, arkasından deprem. <clears throat> Yani şaka gibi geldi her şey. Ben eşimin bu halini görüyorum. Yani o kadar olaylar yaşadıktan sonra şu an dünyanın en mutlu insanı diyebilirim kendim için.